Akif Beki, Barış Akademisyenlerine umut doğdu mu şimdi? Evet, ihraç edilen akademisyenlere sadece umut değil yakında günde doğacak, deniyor. Öcalan'a ve DEM'e açılan siyaset alanı sayesinde barış akademisyenlerinin ifade özgürlüğü de genişleyecekmiş. Yargı çevrelerinden böyle haberler geliyor kulağıma. Hayır, bir aftan yararlanmayacaklar. Tabiri caizse cezaları, gece tarifesinden gündüz tarifesine alınacakmış. Benzetme, hukukta çifte standart uygulamalarına dayanıyor. Hani tek tarife yok, adamına ve zamanın ruhuna, siyasetin havasına göre ya. Örnek mi? Sondan verelim. P Y D'li Salih Müslim'le gazeteci Nevşin Mengü röportaj yaparsa yargılanır ve hapis cezası alır. Gazetecilik faaliyeti değil terör örgütü propagandası sayıldığından. Ama bir ay kadar sonra Türkiye Gazetesi aynı kişiyle röportaj yaparsa bal gibi de gazetecilik faaliyeti olur. Terör örgütü propagandasıyla, teröristi övmekle ne alakası vardır? İstenmeyen, sakıncalı piyadeler yaparsa suç. Aynı fiil, iktidarın makbulleri ve torpillilerince yapılırsa suç olmaktan çıkıyor. Adliyede dayıları olmasına güvenir gibi rahat davranmaları ondan. Kanun önünde eşitlik yok, ayrıcalıklı olanlar ve olmayanlara göre suç tanımı, muamele değişiyor. C H P kurultayında delegelere belediye parasıyla cep telefonları dağıtıldığı ve kimi gazetecilerin fonlandığı iddiaları mesela. İktidar fedaileri yayıyordu. İ B B Medya A Ş, yalanlamakla kalmadı. Bu iddiaları yayanlarla ilgili suç duyurusunda bulundu, hatırı sayılır bir tazminat da istiyor. Ne umarsınız? Cumhurbaşkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi de İ B B'ye bu karalamayı yalanlayacak. Savcılarsa halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymaktan derhal soruşturma açacak. Ama çok beklersiniz. Hedef, C H P ve İmamoğlu İ B B'si ise atış serbest. Hedef alanlar da milletvekilinden bile fiilen daha dokunulmazdır. Gelelim barış akademisyenlerine. DEM'e açılan kapıdan onlar da geçirilecek mi, merak ediliyordu. Hendek operasyonlarına tepki olarak on bir Ocak iki bin on altıda, bu suça ortak olmayacağız, bildirisi imzalayan akademisyenlere umut doğuyor sanırım. Sayıları, sonradan eklenen destek imzalarıyla yerli, yabancı iki bini aşmıştı. Terör örgütü ağzıyla devleti suçlayıp kötülemekten hedefe oturtulmuşlardı. Türkiye'de olanlar gözaltı, tutuklama, yargılama ve ihraçlarla boğuştular. Yüzlercesi meslekten ve üniversitelerinden atıldı, uzaklaştırıldılar. Bazıları, mahkeme kararlarına rağmen dahi göreve iade edilmedi. Dönebilenlerden bazılarıyla ilgili iade kararları istinafta durduruldu, tekrar ihraç edildiler. Dosyaları Danıştay'da kesinleşmeyi, onlar da dokuz yıl sonra normal hayatlarına dönmeyi bekliyorlardı.
Şimdi kulağıma gelenler doğruysa Danıştay'da ilgili daire, oy çokluğuyla lehlerine karar vermiş olabilir. Birçok akademisyen, yolunu gözlediği bu karar açıklandığında nihayet rahatlayacak ve üniversitedeki işine dönebilecek. İnşallah bir gün, yaşasın tek hukuk, tek standart, sloganlarıyla da karşılayabiliriz böyle kararları.